Evet, Konya'dan gezi hikayelerimden herkese selamlar, günaydın. Konya dediğimiz zaman Konya'ya gezi yapmak isteyenler, Konya'nın neresi gezilir şeklinde bir soru geldiği zaman birçoğumuzun hiç düşünmeden verdiği cevap birinci sırada Mevlana, ikinci sırada Alaaddin Tepesi. Yani bunun haricinde Konya'da gezilebilecek neresi var sorusuna verilebilecek cevaplar çok kısıtlı. Bugün biz de Konya'yı ziyarete geldik. Konya'yı gezdik. Yine bahsettiğim gibi birinci sırada Mevlana Türbesi'ni, ikinci sırada Alaaddin Tepesi'ni gezdik. Bu kadar büyük, güzel bir şehirde mutlaka gezilebilecek, görülebilecek yerler vardır düşüncesiyle yaptığımız araştırmada çok daha farklı, çok daha güzel yerlerin olduğunu keşfettik. Bu videomuzda sizlere Mevlana ve Alaaddin Tepesi'ni göstermeyeceğiz. Çünkü Konya'ya gezi yapan tüm sosyal medya paylaşımcı arkadaşlarımızın gösterdiği Mevlana ve Alaaddin Tepesi'ni göstermeyeceğiz. Onun için biz daha farklı gezi rotalarını, gezi yerlerini, ziyaret yerlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdi Bismillah diyelim. Bu güzel görülmesi gereken yerleri sırasıyla gezmeye başlayalım. Evet, gezimize Konya Tropik Kelebek Bahçesi'nden başlıyoruz. Evet, kafesi, amfitiyatrosu, kamelyalar, gölet, çiçek bahçesi ve kelebek uçuş alanı şeklinde bu şekilde büyük bir park yapılmış. Yani ilk anda görüldüğü zaman, şöyle bakıldığı zaman yani bir parktan farkı yok gibi. Yani bu tür yeşilliklerin, göletlerin Türkiye'nin her tarafındaki parklarımızda olduğunu bana ilk başta söyleyebilirsiniz ama esas bizim ilgimizi çeken bölüm kelebeklerin uçuş alanı. İnşallah o alanı da görebiliriz. Kelebeklerin uçuş alanı bu taraftaydı ama evet, dakika bir gol bir.
Yani buralarda kelebekler uçuşmaya başladı. Gölet kısmını es geçiyoruz. Çünkü göletler her parkta var. Biz kelebeklerin uçuş noktasını görmek istiyoruz. O tarafa bir ilerleyelim. Evet, şu yamaçta kelebekler görünmeye başladı. Uzaktan görünebiliyorum, tam bilemiyorum ama şöyle biraz yaklaşmaya çalışayım. Evet, şu bölgede de var ama evet, bu şekilde. Yani kameraya ne kadar yansıttı tam bilemiyorum ama kelebeklerin her bölgede yaşadığı malum. Ancak bu bölgede daha fazla türden kelebekler barındığı için, bu bölgede yaşadığı için bu şekilde bir kelebekler parkı yapmışlar. Girişte de söyledim, bahsettim. Yani bu türden parklar her şehrimizde var. Bunun ilginç olan tarafı kelebekleri barındırması dedik. Artı yine şu şekilde bir gözden geçirirseniz, dikkat ederseniz temizlik ve tertipli, düzenli olması da gerçekten ilginç. Yani buraya sabah geleceksiniz, akşama kadar ağaçların altında, çimlerin üzerinde kelebekleri izleyerek vakit geçirebilirsiniz. Biraz önce tabelada da vardı. Piknik yapmak, yani burada mangal türü bir şeyler yapmak yasak. Ancak yeme içme ihtiyaçlarınızı kafeteryalardan giderebilirsiniz.
Evet, bu şekilde büyük, güzel bir park. Üçüncü sıraya burayı ekleyebilirsiniz. Kelebek Vadisi. Evet, Kelebek Vadisi'nden ayrılmadan size şu şekilde havuzunu da göstereyim. Buraya gelen ailelerin şayet çocukları varsa burada su kaydırağı, yani salıncaklar falan filan, çocuklarınızı vakit geçirebilmesi için eğlence merkezi de var. İsterseniz akşam burada oturaraktan su sesini, suyun dansında izleyebiliyorsunuz. Kelebekler Vadisi içerisinde bulunan çiçek bahçesi. Evet, kelebek bahçesinin içerisinde bu şekilde bir çiçek bahçesi. Yine Konya Büyükşehir Belediyesi böyle bir çiçek bahçesi yapmış. Hemen orayı da gezelim. Evet, girişte zaten çiçek bahçesi güzelliğiyle bizim gözlerimizi kamaştırıyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Rengarenk çiçekler, sanki çiçeklerin dansını izliyoruz. Evet, bu tarafta farklı bir güzellik. Çiçeklerin arasında yine yeşilliklerle, yeşil bitkilerle bu şekilde deve figürleri veya buna benzer değişik canlıları temsilen güzellikler yapılmış. Ağaçların, çiçeklerin budaması ve değişik semboller, şekiller. Yani bambaşka bir görüntü olmuş. Bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Evet, kelebek bahçesine, kelebek vadisine geldik. İki tane kelebekle bizi aldattın demeyin. Esas bomba burada. Kelebek bahçesinin içerisinde bina olarak kelebek şeklinde bir bina ve içerisi kelebeklerin yaşaması için uygun bir ortam. Kelebeğin çeşitine, cinsine veya yaşam ortamının gereklerini sağlayan ısı, nem ne gerekliyse veya yeşillik, bu şekilde bir ortamın sağlandığı kelebek bahçesi esas burası. Yine burada birçok türden kelebekler yaşıyor. Yani esas bu parka girdiğiniz zaman kelebek çeşitlerini, kelebek türlerini bu binanın içerisinde görebiliyorsunuz. Yine burada bu güzellikleri sizlerle baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, Konya'dan, Kelebekler Vadisi'nden, Kelebekler Bahçesi'nden şimdilik bu kadar. Yeni videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın diyoruz. Takipte kalın.